Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed et-tayyibin et-tahirin. Arkadaşlar bir önceki videomuzda e, Kırtas hadisine yine detaylı değinmiştik ve demiştik ki işte e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı Ömer'in ve bir grubun onlara e, Peygamber'e karşı çıktığını ve Peygamber'e saykılıyor dediğini dile getirmiştik ve bunu kaynaklarıyla tekrardan ispat etmiştik. Şimdi arkadaşlar bu olay e, çok böyle basit e, alınacak bir olay değil. Niye basit değil? Çünkü olay o kadar e, detaylı bir şekilde işlenilmiş ki ve kitaplarda öyle bir şekilde nakşedilmiş ki yani bir komitenin sanki özel olarak bunu ele alıp kitaplara bu şekilde nakşetmiş ve uydurmuşlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kusurlu çıkarsınlar, Ömer'i ve beraberindeki sahabeleri e, dürüst çıkarsınlar ve hata vermesinler diye böyle bir işlem yapmışlar. Şimdi bunu nereden getiriyoruz arkadaşlar? Bunlardan bir tanesi Ehl-i sünnet kaynaklarında diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir münafıkın cenaze namazını kıldı. Şimdi arkadaşlar size bir soru sorsam konuya geçmeden önce. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir münafıkın cenaze namazını kılar mı? Yani kişi net belli bir münafık olduktan sonra, cehennemlik olduktan sonra Peygamberimiz Aleyhisselam onun cenaze namazını kılar mı? Bu soruyu siz bir kendinize sorun ve bu soruya bir cevap verin. Arkadaşlar Ehl-i sünnet kaynaklarında bu tür rivayetler öyle şekilde kitaplara yerleştirilmiş ki Peygamberimizi hatalı çıkarıp Ömer'i ve beraberindekilerini e, doğru çıkartmak için bir kurtarma operasyonu yapılıp bu şekilde rivayetler ehl-i sünnet kaynakları içine koyulmuş. Şimdi burada bizim bir suçumuz, bir günahımız yok. Tarihler, tarihler boyunca bize şöyle adaletlidir, şöyle dürüsttür anlattıkları adamlar kendi kaynaklarına göre hiç de öyle değilmiş. Şimdi arkadaşlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir münafığın cenaze namazını kıldığını söyleyen rivayetleri var. Ve bunu hangi kitaplarda belirtmişler? Örneğin Sünnen-i Nesai. Sünnen-i Nesai'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın münafıkların başı Abdullah bin Ubeyd'in cenaze namazını kıldığını söylüyorlar. Şimdi bunu rivayeti okuduktan sonra e, detayına geçeceğiz. Arkadaşlar Nesai cilt e, cilt iki sayfa elli yedide geçiyor. Münafıkların e, üzerine namaz kılınır mı babında. Ömer bin Hattab'ın rivayetine göre şöyle demiştir. Abdullah bin Ubeyd bin Selül öldüğünde namazı kılınması için Resulullah Aleyhisselam'ı çağrılmıştı. Resulullah Aleyhisselam namazını kıldırtmak için kalktığında önüne atıldım ve şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü, İbn Ubeyd namazını mı kılıyorsun? Bu adam falan gün şöyle şöyle dedi, falan gün böyle böyle yaptı diyerek yaptıklarını saymaya başladı.
Resulullah Aleyhisselam tebessüm etti ve şöyle buyurdu. Beni bırak ya Ömer buyurdu. Ben sözlerimi sürdürünce dedi. Ben muhayyerim. Şimdi de namaz kılmayı münasip gördüm. Eğer yetmişten fazla istiğfar edince bağışlanacağını bilsem onu bile yaparım. Cenaze namazını kıldı, sonra döndü. Aradan bir zaman geçmişti ki Tevbe suresi seksen dördüncü ayeti nazil oldu. Ey peygamber, o münafıklardan olan kimsenin asla namazını kılma, mezarının başında ne maksatla olursa olsun sakın durma. Çünkü onlar Allah'ın ve onun elçisini inkar ettiler. Ve ilahi buyrukları hiçe sayarak çiğneyip can verdiler. Ben de daha sonra bu konuda Resulullah'a karşı gösterdiğim cesaretten dolayı kendi kendime hayret ettim. Arkadaşlar bu rivayet nerede geçiyor? Buhari'de geçiyor, İbn-i Mace'de geçiyor ve Tirmizi'de. Tirmizi'de de geçiyor arkadaşlar. Tirmizi'deki de burada cilt üç, cilt üç sayfa iki yüz on birde geçiyor. Nesai cilt ikide geçiyor. Ve arkadaşlar Buhari'de de cilt dörtte geçiyor. Buhari'nin dördüncü cildinde de bu olay geçiyor arkadaşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu adamın e, cenaze namazını kıldığına dair e, rivayetler geçiyor. Peki arkadaşlar, şimdi burada Peygamberimizin cenaze namazını kıldığını, Ömer'in buna karşı engel olduğunu söylüyor. Şimdi bu ümmetin önderi olan peygamber bir şeye karar veriyor ve Ömer buna karşı çıkıyor. Bu rivayeti sizin kaynaklarınıza göre sahihdir diyorsunuz. Sahih olarak kabul etsek ve size göre yani sahih olarak kabul edip değerlendirsek, burada bile Ömer'in peygambere bir karşı tutumu var ve karşı çıkması var. Bu da Kırtas hadisindeki tavrını ve davranışını yine ortaya koyuyor. Burada bile bir karşı çıkması var. Hatta Buhari'de diyor ki ben peygamberin ridasını arkasından çekip dedim ki Allah seni münafıkların cenaze namazını kılmaktan men etmedi mi diye hitapta bulunuyor. Ve bu şekilde de değerlendirsek yine Ömer peygambere karşı bir tutum sergiliyor. Şimdi bu ehl-i sünnet kaynaklarında birçok kaynakta bunu dile getirmişler. E, bu münafıklar bahsinde geçiyor. E, tesettür ayeti hakkında geçiyor. E, Bedir esirleri hakkında geçiyor. İçki ayeti hakkında geçiyor ve bunları Muvaffakat-ı Ömer adı altında e, bir bab oluşturaraktan söylüyorlar. Biz arkadaşlar bu münafıklar olayını değerlendirdikten sonra, hadisini okuduktan sonra şimdi olayın biraz detayına geçeceğiz. Bunları e, gerçekten bu olay olmuş mu olmamış mı? Şimdi ehl-i sünnet kaynaklarında bu olay öyle bir şekilde geçiyor ki Ömer'in sanki muvaffak oluşu ve peygamberin e, olayı bilmemesi gibi değerlendiriyor. Şimdi diyor ki Ömer diyor ki burada diyor Allah seni münafıkların cenaze namazını kılmaktan men etmemiş miydi? Diyor ki başka bir rivayette peygamber diyor ki nerede men etmiş? Şimdi peygamber Kur'an'ı bilmeyecek de Ömer ondan daha mı çok Kur'an'ı bilecek? Var mı böyle bir şey?
Şimdi Ömer de diyor ki onlar için ister af dile ister dileme fark etmez. Onlar için yetmiş defa af dilesen de Allah onları asla affetmez. Tövbe suresi sekseninci ayette geçtiğini söylüyor. Şimdi Ömer bu rivayeti peygambere karşı diyor ki Allah seni burada men etmiş. Ve peygamber bunu bilmeyecek. Var mı öyle bir şey? Biz hangi çağda yaşıyoruz? Arkadaşlar, Ehl-i Sünnet'in anlattığı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam münafıkların başı olan Abdullah İbni Ubeyd'in cenaze namazını kıldı dediği rivayetlerin tümü kökten yalandır. Uydurmadır. Ömer'i kurtarmak ve faziletli göstermek ve Kırtas hadisindeki olayı meşrulaştırmak için yapılan bir operasyondur. Çünkü Tevbe suresi sekseninci ayette sen onlar için ister af dile ister dileme, onlar için yetmiş defa af dilesen de asla fark etmez ayeti gayet net olarak ortaya koyuyor ki münafıklar için af dilemenin onlara bir yarar sağlamayacağını söylüyor ve peygamberi münafıkların cenaze namazını kılmaktan men ediyor. Ve bu ayet Peygamber aleyhisselatü vesselam bilmeyecek, Ömer ondan daha iyi bilecek. Var mı öyle bir şey? Bu dini biz kimden öğreniyoruz? Peygamberden öğreniyoruz. Ve ondan sonra bu ayetin ifadesinden sonra başka ayetlerde de aynı şekilde e, olaylar ifade ediliyor. Şimdi başka bir ayette Tövbe suresi yüz on üçüncü ayette ise cehennem ehli oldukları kendilerine açıkça belli olduktan sonra akrabaları bile olsalar peygamber ve iman edenlerin müşrikler için Allah'tan af dileme hakları yoktur. Arkadaşlar bu ayet böyle bir hakların olmadığını söylüyor. Ve bu ayete göre Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ayetin hükmünü mi çiğnedi? Evet, soruyorum size. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ayetin hükmünü mü çiğnedi? Tövbe suresi yüz on üçüncü ayette bu şekilde bildiriliyor. Ayette affedilme yasağını onların kafir oluşlarıyla ve cehennemde ebediyen kalacak oluşlarıyla gerçek, gerekçelendiriliyor. Böyleyken onlar için af dilemenin ve cenaze namazı kılmanın caizliği nereden geliyor? Yani onlar net bir şekilde kafir olduğu belli olduktan sonra, münafık olduğu belli olduktan sonra onlar için e, af dilemenin bir söz konusu olmadığını söylüyor. Peki bunlar böyle net ayetler olduktan sonra bu sefer onun Peygamber Aleyhisselam'ın onlar için cenaze namazı kıldığı gerekçesi nereden geliyor? Nasıl bunu caiz görüyorsunuz?
İkincisi ise ölen, onlardan ölen birine asla namaz kılma ifadesinde yer aldığı ayetlerin grubunun akışı bu ayetin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Tebük seferine çıktığı esnada henüz Medine'ye dönmemiş iken indiğini gösteriyor. Onlardan ölen birine asla namaz kılma. Yani Ömer sonradan diyor ya bu ayet indi. İşte benim görüşüme göre ehl-i sünnet diyor ki bu ayet indi. Ee, onlardan birisine asla e, namaz kılma, kabirlerin başında durma ayeti benim görüşüme göre de diyorlar ya işte. Bu ayet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Tebük seferindeyken hicretin sekizinci yılında indi. Abdullah İbni Übey ise hicretin dokuzuncu yılında ölmüştür. Peki bunu bu şekilde ifade eden bu ayeti nasıl oluyor da Abdullah bin Übeyd'in ölümü esnasına getirdiler ve Peygamberimizin onun kabrinin başında durduğunu ifade ettiler? Yani olaylar tamamen farklı. Ayetin inişi farklı. Abdullah İbni Übeyd'in ölümü farklı. Arada bir sene var. Ayet bir sene önce inmiş. Bunlar ayeti onun ölümünden sonrasına getirdiler. Ya böyle bir insanlık olabilir mi ya? O halde bu rivayetlerde yer alan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Ubeyd'in cenaze namazını kıldı. Sonra onun kabrinin başında durdu. Bunun üzerine onlardan ölen birine asla namaz kılma ayeti indi şeklindeki değerlendirme hangi somut gerçeğe dayanıyor? Evet arkadaşlar, hangi somut gerçeğe dayanıyor? Bir tanesinde ayet hicretin sekizinci yılında iniyor ve Abdullah İbni Ubeyd hicretin dokuzuncu yılında ölüyor. Ve Ömer diyor ki ben engel oldum ve ayet indi, dedi ki efendim onların kabirlerinin başında durma, onların cenaze namazını kılma ve bu ona fazilet verildi. Ve ayet önceden inmiş. Arkadaşlar başka bir ayette ise onlar için ister af dile ister dileme fark etmez. Münafıkun suresi altıncı ayetin inişiyle açıklam- açıklamalıdır. Bilindiği gibi bu ayet Münafıkun suresinde yer alır. Bu sure ise hicretin beşinci yılında Mustakil oğulları savaşından sonra inmiştir. Abdullah bin Ubeyd ise o sırada yaşıyordu. Üstelik Münafıkun suresinde onun andolsun eğer Medine'ye dönersek üstün olan zayıf olanları oradan çıkaracaktır. Münafıkun suresi sekizinci ayeti de o sözünü aktarmıştır. Şimdi arkadaşlar olay tamamen çarptırılmış, tamamen olayı örtbas etmek için, Kırtas hadisini örtbas etmek için üstünü örtmeye çalışıp Ömer'in bir üstünlüğü olarak göstermeye çalışılmış. Bu ayetlerin hiçbir tanesi Ömer'in isteği üzerine veya dileği üzerine veya onun muvaffak olması üzerine inmemiştir. Ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği o şey, o kıldığı ayeti, dediği ayet Medi, Hicretin sekizinci yılında inmişken bunlar dokuzuncu yılında inmiş gibi gösteriyorlar. Münafık, Münafıkun suresindeki e, bu geçen altıncı ayet beşinci yılında inmişken dokuzuncu veya sekizinci yılında inmiş gibi gösteriyorlar. Ve bu şekilde baya bir tahribat oluşturuyorlar. Bu rivayetlerin bazısında ve bu rivayetleri desteklemeye yönelik yorumlarda deniliyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreç kabilesine mensup bazı münafıkların kalplerini İslam'a yöneltmek için Abdullah bin Übeyd'in için af dilemiş ve onun cenaze namazını kılmıştır. Böyle bir şey olabilir mi? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam münafıkların kalplerini İslam'a yöneltmek için ve onlara hoş görünmek için uğruna ayetlerin içerdiği apaçık hükümlere aykırı bir tutum sergileyebilir mi? Kaldı ki Yüce Allah bir başka ayette böyle davranması durumunda kendisine şiddetli cezalandırılacağını belirtilmiştir. O zaman hiç şüphesiz sana hayatını ve ölümün sıkıntılarını kat kat tattırırdık. İsra suresi yetmiş beşinci ayette de bunu dile getirmektedir. Arkadaşlar bu ayetler gösteriyor ki bu kaynaklarda geçen ve Kur'an-ı Kerim'e ters düşen bütün rivayetler uydurmadır. Ve olayın neticesi de budur. Allah razı olsun.